Herkese selamlar, hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün 22 Ağustos ve bugün HL Enerji diye bir sistem çıkmış. Bu sisteme minimum yatırım 100 TL, minimum çekim 100 TL ve bir saat içinde geldiğini söylüyor ve yatırım bonusu denen şey var. Hani biliyorsunuz ki yatırım bonusu arkadaşınız ne kadar yatırım yaparsa, alt üyeniz ne kadar yatırım yaparsa onun %10'unu alabileceğini söylüyor anında. Ve bunu çekebiliyorsunuz arkadaşlar. Şimdi günlük çek var bir de. Günlük çek de şu şekilde kayıt olmaya basıyorsunuz ve buraya tıkladıktan sonrasında günlük çekinizi alıyorsunuz. Yani bu şekilde günlük çek almış oluyorsunuz. Takım kısmına buradan bakıyorsunuz. Ondan sonrasında şarj etmek buradan. Şarj etmek biraz sıkıntı gibi. Gözükse de değil. Gözükse de değil. Banka kartı TRC, TRC 20. Şimdi incelediğim zaman şu biraz zordu. Bu arada ben yatırım yaptım. 111 TL bonus vermiyor. 10 TL bonus veriyor. 1 TL çek alıyorsunuz. Ve 100 TL'de sizlere bir yatırım yaptım. Bankayla TRC ile ben bu şekilde şuradan ödeme yaptım. Burası daha kolay geldi. Hatta şöyle göstereyim. Buraya 100 TL yazıyorum. Burada hemen parayı buraya atıp hemen teslim etmeye bastım abi. Bu şekilde. Yani siz bankadan da yapabilirsiniz. Bakalım banka çalışıyor mu? Bankayı denemedim. Hemen şöyle göstereyim. Şu biraz zor ama haberiniz olsun. Bankadan da evet, gördüğünüz gibi buradan da ödeme yapabilirsiniz. Tamam, buradan da çıkalım. Hangisini istiyorsanız ödeme yapabilirsiniz arkadaşlar. Evet, error verdi. Çünkü bizi yanlış bir sayfaya attı arkadaşlar. Lütfen bekleyin. Evet arkadaşlar, şimdi yatırım yapmayı gösterdim. Şimdi nasıl yatırım yapılacağını, asıl yatırımın nasıl yapılacağını gösteriyorum. Şimdi biz sadece bakiye attık sisteme. Bakiye yaptıktan sonrasında şimdi arkadaşlar yatırım seçenekleri var. Yatırım seçeneklerinden bir tane robot alayım, makine alayım gibi şeyler yok burada. 15 günlük, 7 günlük, 3 günlük ve 3 günlük olmak üzere ayrılıyor arkadaşlar. Şimdi bu 3 günlükleri 3 günlükleri göstereyim size. Minimum yatırım 100 TL, 3 günlük olduğunu söylüyor. Mesela buraya 100 TL ya da mesela buraya ne bileyim 500 attığımız zaman sistem bize 45 lira para veriyor. Ama bu en ucuzu yani. Buraya baktığımız zamansa yani günlük faizin 3.50 olduğunu söylüyor ve minimum yatırımın 1000 TL olduğunu söylüyor. Yani buraya para attığımız zaman mesela 1000 TL 1105 TL olarak bize geri dönüş sağlıyor. Buraya mesela bakalım. Bu da 10.000'lik ama yani buraya yatıracaksanız 10.000 girersiniz. Burada da 1680 TL kazanacağınızı söylüyor arkadaşlar sistem. Bu 7 günlükler için ve 15 günlükler için de farklı farklı yatırım seçenekleri mevcut arkadaşlar. Şimdi ben buradan para çekmeyi deneyeceğim. Para çekimi gelecek mi gelmeyecek mi, scam proje mi falan hepsini burada anlamış olacağız. Buraya geliyorum ve lütfen cüzdan seçinize tıklıyorum arkadaşlar. Buradan cüzdanımı seçiyorum. Buraya cüzdanınızı ekleyeceksiniz. Ekledikten sonrasında hizmet bedelinin %9.99 olduğunu söylüyor. Yani %10'luk bir çekim kesintisi olduğunu söylüyor. Şimdi çekim miktarını hemen buradan 111 diyerekten teslim etmeye basıyorum. Fon şifremi istiyor arkadaşlar. Fon şifremi girip geliyorum. Evet arkadaşlar, fon şifremi girdikten sonrasında hemen ödemeyi şey yaptığını söyledi. Şimdi buradan para çekme kaydına şöyle bir bakalım. Bakın gördüğünüz gibi 99 TL olarak geri çekilme sağlandı. Para geldiği gibi kanıtlarıyla birlikte sizlere göstereceğim arkadaşlar. Şimdi paranın gelmesini bekleyeceğim. Evet arkadaşlar, çekimim gelmiş. Hemen çekimimi size göstereyim ve biraz ayrıntılardan bahsedeyim. Arkadaşlar sistemde şu an 57.000 dolar para bulunmakta. Yani adamların eli tuzlu bayağı, haberiniz olsun. Hemen de çekip gideceklerini sanmıyorum. Zaten paramı da çekebildiğime göre şu an sistem scam değildir. Şu an çoğu arkadaşım da zaten sisteme girdi. Videonun sonunda arkadaşlar, videoyu bitirdikten sonrasında ben de ya şundan ya da şundan alacağım bir tane. 3 gün zaten sistemin yaklaşık 10-15 gün gideceğini düşünüyorum. Yani kesinlikle ilk birinci gün, ikinci gün. Yani ben kendi fikrimi patlatmayacaklarını düşünüyorum. Sizler de ona göre yatırımlarınızı yapın arkadaşlar. Hani benim ne dediğimi dinleyerek de yatırım yapmayın. Kendi düşüncelerinizi, kendi fikirlerinizi yaparak hani giriyorsanız girin sisteme. O şekilde gene konuşamamaya başladım. Videomu izlediğiniz için teşekkür ediyorum arkadaşlar. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.